Sokağa çıkma yasağı uygulanıyor İstanbul'da.
Yolculuğu, ancak şu anda meydanda e, kimse yok.
Şu anda ben işe gitmek için yola çıktım.
E, bir göz gazeteciler var. E, polis ekipleri var.
Yolda kargo firmaları,
Zaman zaman e, ekmek taşıyan, evlere ekmek servis eden görevlileriyle e, sağlık ekiplerini burada görebiliyoruz.
başka kimse yok.
Bizim için dışımızda şu an için kimse yok. Burası Antalya'nın e, merkez simgelerinden olan Ünlü Marka Saat Kulesi bu meydanın hemen arkasında bulunuyor.
Hayat durmuş. Her yer kapalı.
Her gün buraya gelen Antalyalılar, turistler burada hatıra fotoğrafı çektiriyor. Ancak şu an belki bu meydan tarihin en sessiz günlerinden birisini yaşıyor.
Alibeyköy'den şu anda Yeşilpınar'a doğru gidiyorum.
Peki biz sabah saatlerinden itibaren Antalya'da neyi gördük?
Belediye işçisi, İSKİ, tamirci.
Ee, Antalya'nın en ünlü parkı Boyalı Yağ plajlarında e, kimse yoktu.
Otobüsler kenarda bekliyor.
E, yani her gün adeta yazın yere düşmeyecek olan sahiller şu an tamamen e, bomboş. Sabah saatlerinden itibaren polis ekipleri kentte devreye geziyor.
Yola çıkan yok.
Sokağa çıkma yasağını ihlal eden vatandaşları evlerine dönmeleri yönünde uyarılarda bulunuyor. E, burada bazı ilginç olaylar da yaşanıyor.
Sokaklar bomboş.
Sağlık görevlileri görevlerden çıkan, e, mesaiden gelen sağlık görevlileri, polis ekipleri e, evlerine e, ulaşmalarına yardımcı oluyor.
Işıklar, yollar,
Şu an
taksiler.
bu kadar. Tabii ki Antalya'nın belki de şu an en güzel günlerini e, yaşıyoruz. Bahar dönemi e, ve Antalyalılar e,
Tabii ki ben de yanlış yola girdim ama sıkıntı değil. Yollar boş. Yollar boş. Otobüsler, minibüsler. Yanlış yola girdim ama tersten hemen geçebildim. Çünkü kimse yok. Bu vatandaş herhalde eczacı vesaire. Her zaman trafikten geçemediğim yol. Polis arabası, polis otoları. Otobana bağlanacağım. Otobanı merak ediyorum. Polis çevirme yapıyor. Her noktada çevirme var. Gazi girişindeyim.
Polis olabilir burada büyük ihtimalle. Evet, Gazi girişinde de polis yok. Otobana bağlanıyorum Gazi'den. Polis olabilir. Otoban. Tem otobanı gidiyorum. Esenyurt'a kadar gidiyorum.